Dostlar herkese selam. Bugün bakım günü. Kusura bakmayın, bagaj bayağı bir kirli. Bugün bakım günü. Filtre marketim üzerinden M A N filtresini, filtre setini aldım komple. Yağ, hava filtresi ve polen filtresi. Yağımız da Liqui Moly'nin beş kırkı. Bu L P G'li araçlar için özel olan bir, özel olarak geliştirilmiş daha doğrusu. Bunu tercih ettik. beş litrelik bu. Normalde dört litre alıyordu. Üzerine biraz daha ekleme yapmak gerekiyor. Yağ filtresi de biraz içine yağ çekiyor çünkü. S R C Autoparts'tan N G K'nın bujilerini aldık. Bu da karter tapamız. Contası ile beraber. Bunu da açmadım ama orada gidince açarız. Bunlar B K R beş E Y A serisi N G K'nın. beş yüz yirmi beş lira gibi bir fiyatı vardı. Bu filtre ve pul elli beş lira. Şu üçlü altı yüz, altı yüz liraydı. Yağımızda bin beş yüz lira civarında bir fiyatı vardı. Şu anda iki bin liranın üzerinde bir iki buçuk civarında bir maliyeti var bakımın. Henüz işçilik vermedik. Bir de onu yapacağız. Bir de cold start yapalım. Hop. Araba dünden beri çalışmıyor. Haydi görüşürüz. Nereye geldik? Kral Oto'ya geldik. Bakımı burada yaptıracağız. Bizimki de orada duruyor. Abi içeri sigara yapıyor orada. Buraya geldik şimdi. Biraz kalabalık var burada. Kalabalık dağılsın. Ortalık birazcık sakinleşsin. Arabaya koyacak yer bile bulamadım zaten. Gittim kaldırıma koydum oraya metronun çıkışına. Şimdi burada sıra gel gelsin bize, halledeceğiz geriye kalan işlemleri. Yine parça parça çekmeye devam edelim. Gençler, yine bir sanayi gününden merhaba. O gün geldiğimizde çok kalabalıktı. İşlem yaptıramadım. Çok yoğun yani, bayağı bekleyecektim. Ben de başka bir güne şey yaptım, erteledim. Bugün günlerden ne? Bugün günlerden Perşembe. Bugün geldik. Dede burada bekliyor. Şu arkadaştan sonra dedeyi alacaklar. Bekleyelim. Sıramız gelince zaten malzemelerimiz bagajda. Videonun başına göstermiştim. Hızlıca değişimi yapalım. Sonra let's go. Yağımız boşalıyor.
Bu arada burada da şu an sesimi çok almıyor olabilir ama inanılmaz güzel bir janta sahip serisi var. Ben bayıldım. Bu da üzerinden çıkan on bin kilometrelik hava filtresi. Bayağı rezil durumlarda üstünden çıkan lensalar. Artık kötü duruma gelmişler yani. Bu da karter tapamız contasıyla beraber. Bunu takacağız en sonunda. Bu arada bakım da tamam. Bütün değişmesi gereken şeylerimiz değişti. Şuraya da kartımız yazılmış. Bakalım. iki yüz yetmiş dört bin altı yüz kilometre değişmiş. iki yüz seksen dört binde görüşürüz. Yakıt filtresi zaten bunda olmadığı için işaretlenmemiş. Bu arada yağı videonun başında göstermiştim ama tekrardan göstereyim. Bu beş litrelik şu anda içinde belli belirsiz çok az bir şey var yani. Ya belki üç yüz dört yüz mililitrelik falan vardır. Bizim şöyle bir sorunumuz var. Ben arabayı genelde şuraya park ediyorum. Zaten buradan da bakınca belli oluyordur belki. Şöyle göstereyim size de. Şu kısımlara yağ bırakıyor. Her park etmemde iki üç damla bırakmış oluyor. Bunun sebebi de yağ değiştirirken baktık. Altındaki karterin orada sıvı bir contası varmış bunun. O ömrünü tamamladığı için oradan yağ kaçırıyor karterden. Müsait bir zamanımızda gideceğiz. Onu değiştireceğiz. Muhtemelen karteri komple indirecekler onun için. Ama yağı tekrardan içine döküp tekrar geri boşaltırlar diye düşünüyorum. Onu yaptıracağız. O tapaları değiştirdik. Ben tapadan mı acaba diye düşünmüştüm ama tapadan değilmiş. O şekilde bir şeyler yapacağız bakalım. Onu da hallettireceğiz yani en kısa zamanda. Çünkü sürekli yağ alta bırakıyor orada. Ben muhtemelen bunun içine kalan yağ ile tekrardan ekleme yaparım üzerine. Bakım videosu böyle birazcık karman çorman, e, parça parça oldu. Sonraki videoda görüşürüz. Kısacası yağ bakımımız tamamlandı. bin beş yüz beş litrelik Liqui Moly'nin yağına verdik. Onun dışında filtreler altı yüz lira tuttu. İşçiliğe üç yüz lira verdim. Bujiler değişti. Bir de karter taraf tapasını yeniledik contasıyla beraber. Toplamda iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz lira civarında, yani üç bin lira ortalama bir maliyet oldu bize. Yani şu devirde yağ değişimine bile üç yüz lira bir işçiliği var. Yapılan çok mükemmel bir iş mi? Yani çok uğraştırıcı bir şey mi? Değil ama yapacak bir şey yok.
Bugün yirmi üç iki bin yirmi üçün Aralık ayındayız ve güncel fiyatlarla bir on bin bakım maliyeti bu şekilde oluyor. Şimdi ben bunu iyi bir temizleyeyim.